Tabletop'unu bul. Harika. Nefes al. Nefes verirken bel baskıdan geç. Doğrul, açıl. Tut bacakların arkasını. Açıl, açıl, açıl burada. Harika. Şimdi uzat bacakları. Kulaklarının yanına al. Kontrollü bir şekilde yere doğru koy. Dik pozisyonunu bul. Mükemmel. Burada kal. Öne doğru katlan. Harika. Şimdi son kez yapıyoruz. Buradan kollarımı öne doğru aldım. Dizlerimi büktüm, ayaklarımı sürdüm. Bel baskıdan geçtim. Tekrar tabletop'umu buldum. Kolları geriye doğru aldım. Nefes al. Nefes verirken doğrul. Harika. Omurlarını birer birer kaldır. Yakala bacaklarının arkasından. Aç göğsünü. Harika. Şimdi bacakların kendini taşısın. Kollarını uzat. Kulaklarının yanına getir. Yavaş yavaş indir. Tam L harfi gibi ol. Burada kal. Şimdi bacaklarının arasını hafifçe açmanı istiyorum omuz genişliğinde. Eğer ağırlık geriye doğru kayıyorsa bük dizlerini, hiç önemli değil. Şimdi buradan nefes alırken açıl ve nefes verirken katlan bacağın yanına doğru. Nefes alırken omurlarını birer birer üst üste koy. Çevril ve öbür tarafa doğru. Harika. Nefes al ve nefes ver, katlan. Arkadaki elin baş parmağını çevir. Nefes al, açıl ve uza. Ve nefes verirken öbür tarafa. Tekrar nefes al. Şimdi buradan dön. Daha da dön, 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 dön. Elini getir ve arkadaki bacağını kaldır. Sanki burada sağlam bir push-up yapacakmışım gibi düşün. Buradan ellerinle it kendini. Tekrar merkeze doğru gel. Dön. Şimdi bir tık daha dön. Ellerini yere getir. Kaldır bacağını.